Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün motor alanındayız. Motor alanı iç parkur ve dış parkur olmak üzere iki aşamada. Bugün iç parkurdayız. Hadi başlayalım. Evet, tam parkur üzerinden başlıyoruz. Evet, tam parkura başladık. Denge çizgisi, engel kaçış yaptık. Slalom'a giriyoruz. Evet, slalomu bitirdik. 8'e girdik. Ayaklar kesinlikle yere değmeyecek. 8'imi tamamlıyoruz. Tekrardan gazla devam ediyoruz. Denge çizgisi tekrardan. Bu sefer engel kaçıştan gene kaçıyoruz. Slalom yapmadan dümdüz ileri geliyoruz. Kırmızıda da ani frenimiz var. Buradan çıkışta nereye sinyalimiz var? Sağ sinyalimiz var. Bravo.